Selam arkadaşlar. Aracın içine geçtik. Bizim için önemli olan kısımdayız aslında. Opel bu yeni motoruyla aslında keyifli bir sürüş sağlıyor bize. Daha önceki motoru biraz pasif kalıyordu. Şu an mesela araçta 4 kişiyiz. Yüksek viteste, düşük devirde bile çok rahat ilerleyebiliyoruz. Aracın iç mekanı aslında çok hoş. Malzeme güzel. Tuş takımları, direksiyon, göstergeler, hitap edişi aslında şoföre gayet net. Net derken tabii göz bozukluğunuz yoksa <laughs> bana net. Direksiyon yukarı aşağı ve ileri geri ayarlanabiliyor. Bu kilo boy sorunu olanlar için aslında güzel bir özelliği. Bu araç klima otomatik, navigasyonlu, ekranlı modeli. Gördüğünüz gibi onların hepsine direksiyondan da kumanda edebiliyorsunuz. Ayrıca start stoplu biraz önce stop etmişti. Gördüğünüz gibi gene çalıştı. Gayet güzel. <laughs> Çalışabiliyor.
Evet, ben başlayayım. Tamam.
Devam et. Mesela
Devam ediyorum. Evet, şimdi biz bir de bunu kesebiliyoruz ya sonra o güzel yer <laughs> diyor durdum.
ya şeyin sıkıntısı yok.
Şimdi <clears throat> ben
Aracın içine, ha onu da söyleyeyim. Aracın içine beraber konuşalım.
Hı.
Sıkıntı yok. Arkadaşlar konuşabiliriz değil mi? Aracın içine lastik sesi biraz geliyor. Ha, bu çok rahatsız edici değil.
Evet.
Mesela biz hiç şu an müzik açmadığımız için direkt bu sesi duyduğumuzdan dolayı belki bir süre sonra rahatsız edebilir. Bunun tabi lastik markasıyla da ilgisi var. Başka daha yumuşak bir lastikle bu ses biraz daha azaltılabilir. Ama dediğim gibi sürüş mesela şu an 2000 devirde yokuş yukarı 4 kişi bile çok rahat yol alabiliyor. Bu yakıt tüketimini de aslında güçlü, torklu motoru yakıt tüketimini de gayet ideal bir seviyelere çekmiş durumda. Biz mesela Marmaris yolculuğunda 5,5 litrelerde şehir içi dahil bir tüketim elde ettik. Bunu daha da düşürmek aslında mümkün. Bizim hızımız ortalama 90 kilometreydi. Bazı yerlerde 120 ile de 130'a da gittiğimiz oldu. Araç yakıt konusunda gerçekten sahibine
Üzmeyecek bir şey.
üzmeyecek şeyler, evet, üzmeyecek bir oranda yakıt tüketimi sağlıyor.
Evet.
Ben aracı 2014 aşağı yukarı 5 aydır kullanıyoruz bu aracı bu arada. Şehir içi, şehir dışı, ağırlıklı şehir içi olarak kullandığımız bir araç. İlk tespitte de bulunduğu gibi Çağrı abinin araç en bence hassas, en güzel noktası doğru motor seçimi olmuş. Ondan önceki 1.3'ü ya da 1.4 motorları kullanmadım ben ama açıkçası bu aracın kullanıldığı motor 1.6 136 beygir 320 Newton tork gücünde sahip bir motor ve özellikle İstanbul Marmaris yolunda biz bunu farklı etaplarda deneme şansına eriştik. Hiçbir noktada o kaba tabirle bayılma dediğimiz şeyi yaşamadık. Fakat buna değerlendirirken tabii bizim için ikinci önemli olan da uzun yol yakıt ortalamasıydı. Ben bunu 5 aydır şehir içi ağırlıklı olarak kullandığımda 6 litrelik bir yakıt ortalamasına kadar getirdim. Bu yolculukta da dur kalklar, şehir içi, şehir dışı karışık olarak aşağı yukarı 800 küsür kilometredeyiz şu anda. Ve 5,5 litre ortalamayı yakalamış vaziyetteyiz. 4 kişi ve dolu bagajla hareket ettiğimizi düşünüyorum. İkinci araçla ilgili sevdiğim birkaç özellik. <laughs> Eyvallah. Salih ablam hareket ediyor oradan diyor ki tavanı göster. <laughs> Şimdi aracın Sky Window özelliği yok fakat klasik dediğimiz sunroof koymuşlar. Tabii sunroof paketi ek olarak geliyor. Bu aracın sport paketli versiyonu. Sport paketin içerisinde direksiyon simidinin deri olması, ön farların nikelaj kaplı olması, kromajlı olması, sunroof ve renkli LCD display var. Açıkçası daha iyi olabileceğini düşündüğüm noktalardan bir tanesi renkli LCD display. İçerisindeki yazılım gayet güzel. Ancak sürüş esnasında sürücünün kullandığı bütün bu buton karmaşasına ulaşmamız oldukça derken <laughs> bir kazayı kaydediyoruz şu an. <laughs> Bir virajda Sakar geçidine gördüm.
Virajları gayet güzel alıyor. Yalnız bunu da test etmiş olduk istemeden, gerçekten yoldan hiç çıkmadı araç.
<laughs> Evet, hiçbir savurma olmadı.
Ve hızımız 80'di. Burada lastiklerin de aracın gücü ve aerodinamiği de herhalde etkili olsa gerek. Gördüğünüz gibi hala yoldan çıkmıyoruz.
<laughs> Kısmetse üçüncü viraja yapışacak.
<laughs> Yoldan çıkmaya uğraşmıyoruz ama yani araç gerçekten yol tutuşu çok güzel, çok keyifli.
Evet.
Şimdi Fatih arkadaşımızın dediği gibi evet, belki ulaşmak çok zor ama benim diğer araçlardaki şeylerle kıyasla display aslında çok hoş. Direkt iPhone bağladığınız zaman iPod özelliğiyle görüyor ve bütün bilgilerini alıp size hoş bir ekranda sunum yapıyor. Parça ismi, hatta albüm kapağına kadar. Bu araç içinde aracı kullanırken insanların aslında görmek istediği şeyler. Biz genelde aracın içinde olduğumuzdan dolayı ne kadar fazla gördüğünüz gibi virajı hala çok sert alabiliyoruz. İnsanların aracın içinde ne kadar fazla özellik olursa o kadar keyif aldığı bir gerçek. Bizim mesela genç jenerasyon genelde bu tip şeylere daha fazla önem veriyor. Bu konuda da Opel'in sunmuş olduğu bu ekran display gerçekten güzel. Ses sistemi de gayet güzel. Birazdan bir deneme yaparız.
Evet.
Ekrana ne kadar yansır bilmiyorum ama gayet hoş, temiz bir ses sistemi koymuşlar. Sadece bir ekstra gençler için woofer'la takviye edilebilir. Onun dışında gayet tatmin edici. Devir binlere düştüğü halde bile aracın çekişi gördüğünüz üzere çok çok iyi. Anında tepki veriyor. Bu da eski Opel kullanıcılarının o kötü ve olumsuz yorumlarını artık tamamen silmiş olduğunu gösteriyor. Opel artık bu kadar şikayetten sonra herhalde insanları duymuş olacak ki çok güzel bir motor, çok güzel bir kasa ve şanzıman uyumu var. Vites geçişleri çok rahat. Debriyaj çok yumuşak.
Evet.
Vites topuzu da çok güzel. <laughs> Yumuşak bir vites topuzu var.
Vites topuzu önemli abi. Yumuşak vites topuzu önemli.
Bu araçtaki mesela onu gösteremedik ama bu elektrikli park freni kendiniz basmadığınız sürece freni bırakmıyor. Bu kimisi için iyi, kimisi için kötü bir şey. Bence kötü. Çünkü unuttuğunuz zaman sürekli aracı park freninde zorlamış oluyorsunuz ve çok kolay böyle anında tepki veren bir düğme değil açıkçası. Frene basmanız ve düğmeye de böyle bir kısa bir süre Basılı tutmanız gerekiyor ki park frenini bıraksın. Tekrar park freni devreye koymak da o konuda biraz sıkıntı yaratabiliyor. Bunu da nereden söylüyorum? Başka markalarda bu direkt gaza bastığınızda park frenini bırakır. Arabayı kapattığınızda otomatik kendisi park frenini çeker. Bu işin aslında bence mantıklı olanı otomatikse eğer siz aracı durdurduğunuzda kendi kendine el freni çekmesi, hareket ettiğinizde de el frenini bırakması olmalıydı. Bunu da bir eleştiri olarak burada söylemek isterim.
Evet. Ben biraz aracın iç tasarımından bahsedeceğim. Öncelikli olarak C segmentinde alışılagelmiş olan bir platform. Aşağı yukarı bugün her türlü C segmenti aracında ön torpidonun göğüs kısmı, yani üst kısmını kaliteli plastik malzeme dediğimiz malzemeden kullanılmış olması, ancak orta çizginin hemen altında, yani dizlerin denk geldiği bölümdeki plastiğin bizim klasik plastik kalitesinde kullanılmış olması.
Dizleri görüyoruz. <laughs>
Opel burada ortalama bir plastik kalitesi seçmiş. Evet, göğüs kısmı ve aracın yan kapısına kadar devam eden kısımları yumuşak plastikten almış. Buradaki tekstil ve yumuşak plastik uyumu güzel. Buradaki arada bir takım gümüş ve alışagelmiş olduğumuz daha önceki Astra'nın H segmentindeki araçta da gördüğümüz tasarım çizgisini devam ettirmiş. Parlak ve mat madde kombinasyonunu Opel yine daha iyi kullanmış. Bunun zaten en bence oturduğu segmenti Insignia'nın göğüs segmenti.
Evet.
Orada daha güzel gözüküyor. Saklama yerlerinden biraz bahsedelim. Torpidomuz ortalama ölçekte bir torpido. C segmentinde uygun. Yani iyi bir kapasitesi var. Yeterli bence. Torpidoda soğutma özelliği yok. Bu araç için yok. Ancak
Kozmo.
Cosmo paketinin içerisinde soğutma özelliği de var. Onun haricinde sürücünün sol tarafında bir ufak cep yapmışlar. Buradan hani gözükmüyor şu anda ama faturanızı, fişinizi koyabileceğiniz tarzda bir cep var. Tam burada 12 voltluk çakmak çıkışı, mini USB çıkışı, AUX in girişi ve aşağı yukarı işte elinizdeki, cebinizdeki ruhsatı, çantayı ya da cüzdanı koyabileceğiniz kadar bir boşluk var. Şöyle elimle de göstereyim ne kadar olduğunu. Onun haricinde direksiyonun vitesin hemen gerisinde açılıp kapanabilen böyle bir gizli bölmesi var. Bunu bardaklık şeklinde yapmış. Şöyle göstereyim Opel. İki tane içeceği yan yana sığdırabileceğiniz şekilde bir sistem dizayn etmiş. Yine burasını bir bardaklık olarak kullanmış. <clears throat> Tek şeyli. Tabii biz bunu bozuk para içinde kullanabiliyoruz <laughs> gördüğünüz gibi. Ve bu aracın sport paketine özel bir başka ek özelliği orta dirsek kol dayama.
Genel olarak
Ayarlanabilir, ileri geri ayarlanabilir kol dayama. Malzemesi gayet güzel. Ben Opel'in açıkçası bu Opel'in C segmentinde beklediğim araçtan bir tık yukarıda bir şeydi, özelliğiydi. Sadece bir tek şey var. Bir de yukarı ayarlanabilir olabilseydi, yukarı aşağı ayarlanabilir olsaydı bence gayet güzel olacaktı. Onun haricinde
Cruise kontrol denemesi yapalım mesela. Aynı zamanda hem limitör hem cruise kontrol özelliği var. Cruise kontrolü alıp aşağı çektiğiniz zaman araç bulunduğunuz hızı hemen sabitleyebiliyor. Yukarı aşağı tuşla aracı hızlandırabiliyorsunuz. Yüksek viteslerde uzun yolda cruise kontrolle araç sizi hiç üzmeden çok rahat gidebiliyor. Yokuşlarda kesinlikle bayılmıyor. Vites düşürmek zorunda değilsiniz. O torkun verdiği güçle 4 kişilik seyahatler çok çok rahat olabiliyor. Araç frene bastığınızda veya buradan siz iptal ettiğinizde cruise kontrolden tekrar çıkıyor. Set tuşundan istediğiniz hıza tekrar geri dönebiliyorsunuz. Ki uzun yolların bence artık her araçta standart olması gereken bir özellik cruise kontrol. Hem yakıt tüketimi açısından hem şoförün konforu açısından aslında kesinlikle artık araçların standardında olması gereken özelliklerden biri. Diğer tuş takımında görüyorsunuz telefon bağlantısı, müzik ses kontrolleri, işte radyo kanallarını değiştirmek vesaire, her şey elinizin altında. Bu da gayet güzel. Orta ekran çok güzel. Bütün bilgileri size anında verebiliyor. Bu da zaten yolculuk esnasında sizin gözünüzün başka yerlerde olup da dikkatinizin dağıtmasını engelliyor. Gayet güzel.
evet. Ben
Devir saati, kilometre saati hoş yerleştirilmiş. Gece görüntüsü aslında aracın çok güzel, kırmızı ışıklandırmayla hoş bir ambiyans yaratılmış ki diğer şeyler de var.
burada ek bir şey gireyim. Bu Edition paketin, yani Sport'la arttırılmış paketi. Bunun Cosmo paketinde kolçak, yani kapı açma kapama yerlerinde iç kısma LED yerleştirilmiş ve ayak kısmında, yani torpidonun altındaki olan kısma LED yerleştirilmiş her iki sürücü ve yolcu koltuğu için. Onda iç mekan daha güzel ve kırmızı ışıklı, aracın iç rengiyle beraber şıkır şıkır diyebileceğimiz bir kalitede gayet güzel bir görüntü ortaya çıkıyor.
Şıkır şıkır diyebileceğimiz.
Benim burada hani Çağrı abi motor ve teknik özelliklerden bahsederken ben biraz daha iç mekan, aracı uzun süredir kullandığım için öyle birkaç tane detayını size vereyim. Şimdi özellikle havalandırma sisteminin yönlendirmesi bence biraz zayıf kalmış. Çünkü 360 derece her yöne Çözene kadar biraz vakit harcıyorsunuz açıkçası. Nasıl sürücü, nasıl diyeyim, kullanıcı dostu pek olduğunu düşünmüyorum.
O da tasarıma uydurmak için herhalde biraz zorlamışlar.
Evet, tasarım göğüs, evet, göğüs aksamını uydurmak için biraz tabii yerleşimi bu şekilde tercih edilmiş. Ama hani klasik ayar dediğimiz fonksiyon ayarlarından da vazgeçilmemiş. Bunun daha bir üst segmentteki versiyonları bence Opel'de, Insignia'da dediğim gibi referans olarak aldığımızda daha iyi çözülmüş. Onun haricinde bir başka kontrollere yönelik ufak bir notum var. O da sürücünün sol tarafındaki, yani bizim kullanım bütün camları açıp kapama dediğimiz yerdeki çocuk kilidinin çok yüzey olarak yukarıda kalmış olması. Siz ister istemez parmağınızla çocuk kilidine dokunabiliyorsunuz. Ve çocuk kilidine dokunduğunuz zaman sürekli onu aç kapa aç kapa şeklinde arkadaki ziyaret eden ya da yolcular için sıkıntı oluşturabiliyor.
Aklıma da gelmişken tekrar söyleyeyim. Kendisi hareket eder etmez kapıları kilitliyor. Bu metropolde yaşayan insanlar için de aslında çok güzel bir özellik. Bunu bazı markalar güvenlik sebebiyle koymayabiliyorlar araçlarına. Kaza esnasında araçtan çıkmak zor olabilir ya da kötü bir şey yaşanabilir diye. Ama yani çok nadir yaşanabilecek bir olay için her gün kullanacağımız bir özelliği iptal etmek aslında bence saçma. Bu özellik kesinlikle çok güzel. Çünkü sonuçta araçta kendimizi güvenli hissetmemiz lazım. Kapılar açık olup olmadığını sürekli kontrol etmektense aracın bunu kendi kendine yapması daha mantıklı, daha güzel bir özellik. Bu arada cruise kontrolle yokuş yukarı çıkarken trafik olmasaydı frene basmayacaktım. Onu da göstermek istiyordum. Araç gerçekten kendini çok iyi toparlıyor. Dediğim gibi hiçbir şekilde vites değiştirme ihtiyacı hissetmiyorsunuz.
Evet. Tabii bu manuel şanzımanın bir takım şeyleri. Yani otomatik şanzımanda aynı motorun, yani 1.6 dizel motorun otomatik şanzımanın Opel'in zaten getirmiyor olması büyük bir şanssızlık. Hala getireceği söyleniyor ama ben artık C segmentinden sonra takipçi olan G segmentinde bu değişikliği bekliyorum. Ufak bir az önce Çağrı abi bahsederken bir nokta vardı. Günlük kullanıma yönelik bir takım enstrümanlar var. Bir önceki segmentte H segmentin, yani H serisinde Astra'nın kapıyı açtıktan sonra yolcu tarafı airbag'i kapatıp açabiliyordunuz. Burada Opel takip etmiş seriyi, bu serideki tüm araçlar gibi yolcu koltuğundaki airbag'i açma kapamayı otomatik tuşlarını göğüs paneline yerleştirmiş. Özellikle çocuklu veya önde çocuk koltuğuyla beraber
Çocuk koltuğu bağlandığında bu iptal etmek zorundasınız biliyorsunuz.
bağlandı. Evet, evet.
Sıkıntı. Aslında çocuk koltuğunu güvenlik sebebiyle her zaman arkada taşımak mantıklı ama bazen ön koltuğu.
Anneler sürerken genelde çocukları yanında olmak zorunda.
Evet.
O şekilde kullandığınız zaman sağ taraftaki airbag'in kapatılmış ya da kapatılabilir olması aslında hayati önem taşıyan bir şey. Çünkü airbag ciddi zararlar verebilecek bir özellik aslında, korumasının yanında kemerli değilseniz araçtan daha fazla zarar verebilecek bir ivmeyle açılan bir şey ya hava yastığı. O yüzden onu kapatılabilir olması ve çok kolay bir yerde olması aslında güzel.
Evet. Bir diğer özelliğine gelelim. Biraz böyle motor teknik ve şey gibi oldu. Araç içi donanım ayrılmış gibi oldu ama ben aracın hem sürücü hem de yolcu tarafında lambalarıyla beraber bir makyaj aynası bulunuyor. Bunun sürücü tarafında da olması özellikle bayan kullanıcılar için büyük avantaj. Çoğu araçta çünkü sadece yolcu tarafına tercih edilen bir şey. Ama bayan sürücülerde düşünülmüş bu özelliğiyle. İkincisi araç içi lambalarının yani yakıldığı zaman biraz özellikle sürücünün gözünü aldığını söyleyebilirim. Gece kullanımında ki biz bu yolculukta bunu da test ettik. Gece kullanımında özellikle sürücü ister yolcu tarafı olsun ister sürücü tarafı olsun yakıldığı zaman yolla ilgili olan dikkatini kaybedebiliyor. Onun haricinde üst kumandada burada Avrupa'daki versiyonlarda gözlük koyma yeri olan Türkiye'ye bu şekliyle getirilmemiş. Cosmo paketin içerisinde de böyle bir özellik yok maalesef. Ve burada da zaten dörtlü bir sunroof açılıp kapama şeyi var.
Düğme kontrol.
Düğme kontrolleri bulunuyor mevcut.
Aracın şoför tarafında otururken dışarıya hakimiyeti aslında gayet güzel. Eco modu devreye girdi. Araç kendini kapattı. Ki bu özellik şehir içinde aslında inanılmaz faydalı. Bu tabii inceleyenler için araç soğukken devreye geç giren bir şey. Ayağınızı frenden çeker çekmez tekrar motor devreye giriyor. Çok uzun kaldığınız trafiklerde, ışıklarda ciddi bir yakıt tasarrufu sağlıyor.
Evet, ben onu Avrupalı bir kaynakta 10 saniyenin üzerindeki duruşlar için ekonomik olduğu söyleniyor. Ancak Türkiye'de bence bu sistem biraz erken entegre edildi araçlara. Çünkü özellikle araç servis yedek parça sağlayıcıları daha henüz buna uygun aküleri yeni yeni geliştiriyorlar. Akülerin her biri start and stop özelliğine, yani günde onlarca kez tekrar çalıştırıp durdurma özelliğini destekleyebilir nitelikte değil. O yüzden bunun için geliştirilmiş özel akülerin kullanılması start stop özellikli tüm araçlarda kullanıcılara tavsiye edilen bir özellik.
Bu arada klimalı gördüğünüz gibi Eko'dayken kendini yavaşlatıyor.
Hı hı.
Herhalde o enerji çekim açısından yaptığı bir şey.
Evet.
Gayet güzel, hoş. Şoföre hiçbir şey bırakmayan, kesinlikle sizi sadece sürüşe empoze eden,
Evet.
bütün konforu sağlayan güzel bir araba olmuş. Keyifli bir araç olmuş. Bizim puanlamamızda da sitemizde göreceksiniz. Bizim için önemli olan iç şeyde şoför kısmındaki özellikleri. Biz aracı beğendik. Yani orta sınıfta makul fiyatlarla alınabilecek, memnun edecek, çok fazla üzmeyecek bir araç. Biz de bu arada nereye gidiyoruz bilmiyorum ama yanlış bir yola mı saptık acaba? <laughs>
Türkiye'de otogar İzmir diyor ama
Evet, galiba biz başka bir yere gidiyoruz. <laughs> Arkadan arkadaşlar geliyor mu bilmiyorum.
biliyorlar, geliyorlar.
İyi, o zaman bir şehir turu yapacağız galiba burada. <laughs>
Kapa kapa.
Tamam.